Sen hep böyle yavaş mı geleceksin?
Ben normal geliyorum, sen çok
Normal gidiyorum, hızlı gidiyoruz. Böyle gidersen yani akşama varırız.
Arabalar geliyor.
Kenardan geç. Nasıl? Bayağı geldik değil mi?
Bayağı geldik.
Devam edelim. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba falan yok. <laughs> Ya çok yorulduk. Otoban şurada.
Elazığ'dan
Gidiyoruz gidiyoruz, uzaklaşıyor.
Evet, Elazığ'dan Sivrice'ye bisikletle gidelim dedik. Arka yolları kullanıyorduk ki gördüğünüz gibi bir tarlanın içindeyiz.
Neden tarlanın içindeyiz?
Yol olmadığından değil.
Yol var ama koyun köpeği de var.
Evet, köpek kovaladı, biz de tarlanın içine kaçtık. Ana yola gitmek için şu anda tarla içinden yürüyoruz. İnşallah maceranın sonu hayırla biter.
Hayra çıkar.
Bisikletlerle tarla içinde devam ki. <laughs>
Çok yorulduk. Çok yorulduk, susadık. Haşlandık. Ve bir sürü şey yani. Ha bir de en az bak saat kaç oldu şu an? biri beş geçiyor. E, tam biri beş geçiyor. bir kırk üç, e, on bir kırk üçte çıktık biz. Kaç saat olmuş?
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat olmuş. Yanlışımız varsa artık kafamız çalışmıyor, ona sayın.
Evet, neler söyleyeceksin?
Otobandayız şu an. Zaten arabaların sesinden de belli oluyordur.
Sonunda geldik ana yola.
Sonunda bir petrol bulduk, tarlalardan çıktık yani.
Suyumuzu içtik, yolumuza devam ediyoruz.
Link değişti. <laughs>
Evet, link değiştik. Köpek kovaladı, yılmadık.
Yılmadık.
Tarlalardan geçtik, saçma sapan yollardan devam ettik.
Şarjımız bitmeseydi asıl olay oradaydı ama şarjımız yoktu.
Birinin bahçesine girdik. Sonra çıkamadık. Her taraf tel örgüydü. Orada da aynen biz de dalga geçtiler.
Dalga geçtiler. <laughs>
Artı orada bir de bahçede köpek vardı. Allah'tan bağlıydı. Havlaya havlaya ev sahipleri çıktı sonunda.
Hava en az otuz iki derece vardır.
Yani şu an gidiyoruz ama bilmiyoruz yani neden gittiğimizi, biz de gidiyoruz.
Elazığ Sivrice arası bisiklet maceramız kaldığı yerden devam ediyor.
Devam ediyor. Şu an Hazar Gölü'nün karşısındayız. Şu çok büyük bir bayır vardı. Orada artık dedik dayanamıyoruz, otostop çekelim dedik. Ve çektik de. Bir tane adam durdu. Tam içimizden sövüyorduk durmuyor diye <laughs> sövdük durdu. Neyse işte.
Allah razı olsun, aldı bizi ya.
Allah razı olsun.
Yoksa o bayır hayatta çıkılmazdı.
Olmazdı. Hava aşırı sıcak şu an. otuz beş vardır belki. Biraz yorulduğumuz için daha da sıcak geliyor. Önümüzde az bir yol kaldı. Artık ulaşacağız ve oturacağız artık.
Göle karşı manzaramızı seyredeceğiz. Bunun zevkine varacağız.
Bakalım.
Geldiğimizde inşallah değecek.
Bakalım. Şimdilik görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, geldik. Burası çok güzel. Birazcık temizlik problemi varmış sadece, onu anladık. Ama ortam çok iyi. <laughs> Yani Elazığ'da görebileceğiniz en mavi yer diyebilirim size. <laughs> Gökyüzünden sonra.
Evet, Zafer.
Bizimdir.
Başardık. Elazığ'dan Sivrice'ye bisikletle geldik.
En uzun yollarla. Onu da söyle.
Evet, en uzun yollarla arkalardan do- <laughs> dolanarak geçmediğimiz tarla, geçmediğimiz arazi yolu kalmadı.
Geçmediğimiz tarla.
Köpek kovaladı. Birisinin bahçesinde esir kaldık köpek yüzünden, teller yüzünden. Allah razı olsun çıkardılar, hiç değilse kötü davranmadılar.
Aynen öyle. Sizin burada ne işiniz var falan yapmadılar Allah'tan.
Böyle bir süreçte geldik ve şu anda Hazar Gölü'nün zevkini çıkaracağız.
Buradayız.
Birisi var mı? Patladı şu. Bu da patlamaz, anlıyor musun? Bilmiyorum, birbirine dolandı.
Burada bisikletçi var mıdır ki ya? İmkansız.
Burada tamirci var mıdır onunla? <laughs> Oh yani.
Kızım o da, <laughs> o lastik daha tamir olmaz ki.
Hayır hayır yani tamirci olsa. Oha ya.
Nasıl becerdin?
Bu benim problemim değil. Böyle bir problem olamaz yani. Bu problemi tek bir insan kendi kendine yapamaz, anlıyor musun?
Hakikaten nasıl bir şansın var ya? Hayır, bunu böyle nasıl doladın?
Hayır, bunu böyle ben benim tek başıma dolama şansım yok. Farkındasın değil mi?
Bindiğinde peki çalışıyor muydu?
Bindiğimde tıkır tıkır etti, böyle oldu abi. Buraya kadar gelebildim yani. Yok, oradaki şey şuraya bağlı, o yüzden olmaz.
Sökeceğiz, daha yapacak bir şey yok. Bu şambreli sıkıntı şu.
Al sana olay.
Al sana olay, iki ne olay.
Şu çıksa yine gider abi. Şunda problem.
Lan böyle mi bineceğim?
Ben binmeyeceğim. Hayır, yolda gitmesi önemli olan. Dönmesi.
Hakikaten nasıl bir yırtmaçtır bu, nasıl becerdin?
Bir insanın tek başına becere- becerebileceği bir şey değil abi bu. Lütfen.
Ben bisiklete binerim. Sen de böyle elinde götürürsün, olur mu?
Olur.
Tamam.
Alttan alttan çek, alttan çek. Bir de zincirle uğraşmayalım. Bir de o belayı almayayım başıma lütfen ya.
Aha.
Bunun benimle alakası yok.
Evet. Frene sıkışmış.
Bir bisiklette, bir bisiklette olamayacak olan bir kaza başımıza geldi. Bakın. Patlar lastik değil mi? Okey, ona bir şey demiyorum. Ne bileyim, zincir problemi de olur. Ama sibobu çıkmaz yani. Çıkıp da kendi kendini patlatmaz, anlıyor musunuz?
Şambiyere.
Şampiyon ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs>
Sen düşün artık. Ve şu an biz Sivrice'deyiz. Elazığ'dan yirmi beş kilometre uzaktayız. Belki on altı, bilmiyorum. Yoldayız şu an. Ben bir şey demek istemiyorum. Gel. Otostop çekmeye tekrardan başladık şu an.
Evet, şu anda lastikçi bize bayağı uzak.
İleride lastikçi varmış.
Otostop çekmemiz gerekiyor. Kamyonet tarzı bir araba inşallah durur da bizi alır diyelim.
İnşallah gidebiliriz oraya. Kara kara düşünüyoruz şu an, bakalım.
Gitsek lastiği yaptırsak bir an önce Elazığ'a geri dönmeyi düşünüyoruz artık.
İnşallah bugün döneceğiz. İnşallah. Evet, e, arabayı bulduk. Yani otostop için çekiyorduk ya, bulduk. Ne tanıdık çıktı, abi tanıdık çıktı.
Mehmet abi şansımıza yük bırakıyormuş Sivrice tarafına. Allah razı olsun. Mutlu son, eve gidiyoruz.
Sonunda gidiyoruz. Şu an bir tek tamirci bulmak kaldı. Onu da bulacağız inşallah. Bakalım. Konuşayım mı? E, bisikleti yaptırdık tekerleğini. Uyguna yaptırdık bence. Daha önce hiç bisiklet tekeri yaptırmadığım için bilmiyorum. <laughs> Çok rahatladım. İçim aşırı rahatladı ve artık o kiralamacıya ne zaman gitsem bu bisikleti isteyeceğim yani. <laughs> Onda benimsedim artık bu bisikleti. Benimmiş gibi, çocuğummuş gibi hissediyorum. Yani Sivrice'den ta buraya kadar geldik. Bir de ben oraya Şirince diyordum değil mi? Her şey aksi, her şey aksi gidiyordu bugün. Ama inşallah günü sağ salim bitireceğiz.
Geldiğin araba nasıldı? <laughs>
Geldiğim araba, ne diyor ona?
Kamyonet mi?
Kamyonet, küçük kamyonetler. Ama abi nasıl geliyor biliyor musunuz? Abinin de sıkıntısı var. Geldiğimiz arabada da akü yanmış. Durdurursa arabayı daha gidemiyoruz. Abi bir geliyor yalnız var ya, yıkılıyor araba. O kadar yani. Gürültü aşırı ya. Sanki inşaat varmış gibi sırtımızda. Çok kötüydü.
İyi hadi bin de gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Ne tarafa gidiyoruz?
Aşağıya.
Tamam, ben döneyim geleyim. Çalışıyor.
Artık okey yani, artık da bitsin. Hadi gel gidelim.